Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Pixel Car Racer videosu ile karşınızdayım. Bir önceki çektiğim videoların altına yorum olarak tekrar çeker misin, öğretici video yapar mısın gibi yorumlar geldiğinden dolayı ben de tekrar yıllar sonra bir indireyim, bir çekeyim dedim bakalım. Şöyle oyuna başladığımız gibi klasik her zaman kullandığım nickimi yazıyorum. OK diyorum ve devam ke. Şöyle start dedim. Welcome to Pixel Car Racer r0han, login with the Facebook bilmem ne. Facebook'ta bağlanın, beş elmas kazanın diyor. Kazanınca veriyordu daha doğrusu. Şöyle ilk başta bir level olma şerefine bir tane stat puanımız var. Bu puanı ilk başta ben bu sefer X P vereceğim. Bir öncesinde paraya vermişim. Şöyle okey dedim. Ve garajımıza tıkladım. Klasik her zamanki başlangıç çöp arabasıyla başlıyor. Şöyle oyundan kısaca bahsedeyim, anlatayım. Sol üstte kendi profilimiz mevcut. Burada karakterimizi özelleştirebiliyoruz vesaire. Kaç X P'miz olduğu, neye ne kadar verdiğimiz bunlar görünüyor. Bir sağ tarafındaki kupada internetimiz bağlı mı bağlıymış. Burada bir nokta dört milde, yani bir milin dörtte birinde yapılan rekorlar gözüküyor. Birinci beş nokta sekiz yüz on sekiz saniyede Krusty nickli birisiymiş Amerika'dan. Burada rekorlar mevcut. Bakalım bir mili altı saniyede bitirenler var. Ayrıyetten burada beygir olarak seçebiliyorsunuz. Mesela şurada bir arkadaş bütün her şeyi ele geçirmiş. Bütün rekorlar bu elemanda. Bunlara da arabamız iyice güçlendikçe, paramızı kastıkça girmeye çalışırız buradaki sıralamaya. Şöyle okey diyelim. Devam edecek olursak garajımız var burada. Araba sekiz tane araba kapasiteli. sekiz mi altı? altı tane araba kapasiteli. Bu kapasitelerde şurada ekstra car slota basarak sağdaki yerden elmas karşılığı ya da yüz bin dolar karşılığında de yapabiliyoruz oyun içindeki parayla. Burada kendi garajımız mevcut. Bu garajı özelleştirebiliyoruz. Satın alıp değiştirebiliyoruz. Şöyle yan tarafta göstereyim. Sol aşağıdaki yerden. Mesela kırmızı yapmak istediğiniz kırmızı yapıyorsunuz. Burada artıya bastığınız zaman premium garaj satın al diyor ama ben hiç öyle yapmadım. Garajdan çıkınca düzeliyor mu? Düzelmiyor da o oyundaki yıllardır bulunan bir bug yani. Hiç para vermeden değiştirebilirsiniz böyle istediğiniz şey. Kırmızılı yer güzelmiş ama böyle kalsın. Şimdi sol taraftaki menülere gelecek olursak en baştakine bastığımız zaman arabanın body kitinin rengini, spoiler, koltuk, işte kaplamadır, bilmem nedir, süstür. Bunları satın aldıkça buradan ekleyip çıkarabiliyoruz.
İkinci taraf sıradaki parça şeyine tıkladığımız zaman da zaten simgesinden belli, arabanın motorudur, jantıdır, turbo, no-, N O S, işte süspansiyon, frenler, tekerler, lastikler, bunları değiştirdiğimiz bölüm burası. Burada sol taraftaki arabanın özellikleri yazan yerde de ayarlara bastığımız zaman vites aralıklarını değiştirip arabanın drag'da daha çabuk hızlanmasını ya da son hızının daha yüksek olması, işte beş yüz kilometre vesaire bu tür hızlara çıkabilmesi için buradaki, e, vites aralıklarını değiştirebiliyorsunuz. Bir sağdaki ayar yerine bastığımız zaman da burada süspansiyon aldığımız zaman ayarlı süspansiyonu ayarlayabiliyorsunuz. Launch control yerinde çip, çip aldığınız zaman arabaya onu ayarlayabiliyorsunuz. Boost'ta da turbonun kaç, ne kadar bastığını, kaç basınç basacağını onu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle geri gelelim. Oyun ilk başladığımız zaman da bir kutu veriyor bize. Bakalım ne çıkıyor içinden. Direkt güzel bir spoiler çıktı. Büyük ihtimalle bu bir taksak ne olur? Güzel duruyor ama bunu şu anda hiçbir işe yaramadığı için şuradan geri geliyorum tekrar. Direkt garajdan da gidebiliyoruz Part Store'a. Buradan spoiler, şu kasada duran abimizin hemen sol aşağısındaki bastığım yerde spoiler var. Buraya geliyorum. Inventory'e tıklıyorum. Gayet iyi bir para aslında, başlangıç için çok mükemmel oldu. Arabayı direkt yükleyebiliriz de. Şimdilik dursa mı diyeceğim de birkaç modifiye işlemleri için aslında satılabilir. Ben bunu satıyorum. Gördüğünüz gibi seksen üç bin dolarımız oldu toplam. Buradan çip alabiliriz, N O S alabiliriz vesaire. Arabanın kaplamasını, rengini değiştirebiliriz. Normal direkt boyasını değiştirebiliriz. Burada hava filtresi, e, turbo, piston vesaire, süspansiyon alabiliriz. Ya da lastik vesaire alabiliriz. Ayrıca burada da motorlar mevcut. Burada da yüksek hacimli ve beygirli motorlar alabiliriz arabaya. Şimdilik şöyle tekrar ana menüye gelmek istiyorum. Burada dealership map yerinde de üç tane araba satan yer mevcut. Şöyle tekrar geleyim oraya tıklamadan. En soldaki Amerikan arabaları, ortadaki Avrupa arabaları, en sağdaki de Asya'daki arabalar. Asya'da üretilen arabalarda satılıyor. Buradan aslında araba da değiştirebiliriz ama şimdilik bir ilk yarışımızı bir stok halde bir yapalım, bir öyle açılışımızı yapalım. Şöyle geldim buraya. Şöyle tekrar geleyim. Free run var, turnuva var, street var. Turnuva içerisinde de şöyle on bin dolara, kırk bin ve iki yüz bin dolara girebileceğimiz turnuvalar mevcut, katılım sağlayabileceğimiz. Tabii iki yüz bin dolarım var ben niye buraya giremiyorum diyecek olursanız ya da kırk bin dolarım var buraya niye giremiyorum diyecek olursanız arabalarınızın beygirinin buradaki F, S, R, R bir ya da R iki X yerine uygun olması gerekiyor. O da şurada hemen göstereyim. Garaj kısmında yazıyor. Garaja geliyorum. Tekrar geliyorum. Burada ikinci sıradaki arabayı değiştirdiğimiz yere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arabam benim B sınıfı bir araba. Bu beygiri yükseldikçe S en son X'e kadar gidiyor. Ondan olması gerekiyor turnuvanın kırk bin ve iki yüz bin dolarlık yerine katılabilmek için. Ben direkt normal bir free run drag yarışı yapacağım. Burada beginner, amatör ve expert mevcut. Beginner'da hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece gaza basıyor. Amatörde vitesi arttırıyorsunuz. Expert'te de debriyaj vitesi kullanıyorsunuz. Şöyle bir amatörle en kısasında tuzluk havada başlayalım. Burada karlı hava, yağmurlu hava, gece ve gündüz mevcut. Şöyle bir karlı havada bir yarışalım. En son oynadığımda karlı hava mevcut değildi oyunda. Şöyle geldik. Birazcık lastiğimizi ısıtalım. Gördüğünüz gibi burada en sağ taraftaki gaz normal araba, en soldaki debriyaj, ortadaki de fren olmak üzere. Ben şöyle arabayı boşa alıyorum. Tam yeşil yanınca vitesi arttırıyorum. Araba daha hızlı kalkabilsin diye. Şöyle geçtik rakibimizi. Bakalım kaç saniyede bitireceğiz. dörtte bir yarış yerine. on iki nokta yüz on yedi. Yarış sonunda ne kadar sürede bitirdiğimizi, rakibin ne kadar sürede bitirdiğini, en yüksek hangi hıza çıktığımızı ve yeşil yanar yazmaz ne kadar salisede tepki verdiğimizi gösteriyor. dokuz yüz doksan dokuz dolar kazandık. üç yüz yirmi sekizde paramız, e, X P, X P'miz geldi. Burada en soldaki tuş geri dönmeye sağlıyor. Ortadaki tekrar yarışa başlıyorsunuz. En sağdaki tuşa bastığımız zaman da şu anda internetim kapalı olduğu için açılmayacak. Videoyu izleyip kazandığımız parayı iki katı kazanabiliyoruz. Şöyle ilk yarıştan sonra Part Store'a bir girelim mi? Bir arabayı bir turbolayalım. Haram beygir her zaman güzeldir. Şöyle aslında burada çok abartmadan ilk başlarda bir twin turbo alalım. Bunun haricinde bir hava filtresi alalım. Şöyle gene bunu da abartmayalım. Şu iyi. Daha sonra egzoz alalım. Araba gebermesin içeride bu kadar beygire rağmen. Tabii oyun içinde pek şey olmayacak ama şöyle şu güzel ya. Aynı beygir mi? Değiller. Ama arada bayağı fiyat farkı oynuyor.
Hatta çift çıkış alalım. Kalan yirmi bine ne alabiliriz diye düşünüyorum. Çip alabiliyor muyuz? Şöyle aslında ucuzundan bir tane almamız güzel olabilir. Şimdi tekrar garaja geldim arkadaşlar. Girdim garajıma. Bastım buraya. Aldığımız şeylerden öncelikle turboyu takalım. Gördüğünüz gibi araba iki yüz elli beygirden beş yüz altmış sekiz beygire çıkıyor. Ve top speed'i de artıyor. Ama şu mil hesabını biz bir kilometreye ayarlardan bir çevirelim. Oyunun müziğini de kapatayım. Bayağıdır açık duruyor aslında. Baştan yapsaydım keşke. Ayarlara geldim. Burada tutorial, e, öğretici modu açıp kapatabiliyoruz. İşte ne yapmamız gerektiğini gösteriyor. Tekerleri ısıt ısıtma gibisinden. Yüksek grafik var. Bunu kapattığınız zaman oyun piksel oluyor. Açtığınız zaman daha çok piksel oluyor. Yani yüksek grafik bayağı garip. Burada steering var. Yön değiştirme otoban üzerindeyken. Böyle yaptığınız zaman yukarı ok yukarı şeride, aşağı ok aşağı şeride gidiyor. Böyle yaptığınız zaman sağ tarafa alıyor okları. Böyle yaptığınız zaman da telefonun sensörleri yardımıyla yapıyoruz bu işi. Shifting'i de artı eksiği yer değiştirebiliyoruz ya da bu şekilde yapabiliyoruz. Yukarı kaldırdığımız zaman vites artıyor, aşağı düşürdüğümüz zaman vites küçülüyor. Bunu da aynı şekilde böyle bastığımız zaman sağ tarafa alabiliyoruz. Aşağıdaki mili de kilometreye alalım. Tekrar garajımıza gelelim. Şu anda üç yüz on dört kilometre hız oldu arabamız. Turbomuzu takmıştık. Buradan hava filtremizi takalım. Buradan çipimizi takalım. Burada piston almamışız. Aslında ondan da alsak güzel olabilir. Şöyle hemen bir egzozumuzu da takalım. Hemen gidip bir tane piston alıp gelelim. Bakalım burada ucuzlardan alabileceğimiz en düşük piston şu sanırım. Hemen garaja tekrar geldim pistona. Pistonumuzu da taktım. Şimdi şu ilk başta bahsettiğim ayarlar kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi launch control yeri var. Kaç R P M'de duracağı, yani kaç devirde sabitleneceği daha sonra açılıyor. Bunu bir dört binde tutalım. Basıncımız burada mevcut. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar sizlere bu vites ara-, aralıklarını nasıl düzeltmeniz gerektiğini, neye göre yapmanız gerektiğini hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi bakalım yüklü arabamızla gidip ikinci bir yarışımızı yapalım. Şöyle gene amatör. En kısa yolda rekorumuz on iki saniye yüz on yedi saliseydi. Bu sefer gündüzde yarışalım. Şöyle geldik bakalım. Karşımızda bir Subaru V R X var. S T I büyük ihtimalle. Şöyle başlıyor.
Bakalım on iki saniyenin altında yaptık mı? Güzel. üç saniye düşürdük. Yani neredeyse üç saniye diyelim. Yeni hız rekorumuz ve yeni reaksiyon. Aslında ilk yarışımızda da sanki sıfır yüzde reaksiyon göstermiştim ama tekrar bir yarış daha yapalım. Daha sonra bir turnuvaya gidelim. Lastikleri ısıtalım. Sol tarafı yukarıda gördüğünüz yeşil çizgiyi biraz geçtikten sonra gazdan ayağımızı çekmemiz yeterli oluyor. Daha sonra arabayı ben boşa alıyorum. Yeşil yanar yanmaz, yanar yanmaz vites arttırıp devam ediyorum. Evet, dokuz bin beş yüz yetmiş iki bu sefer daha bir yavaş gittik sanki. Ufak bir vites kaçırdım sanki. O reaksiyon bayağı iyi. Direkt yeşil anında yakmışım yani. Tekrar geri gelelim. Paramız on iki bin dolar olmuş. Buradan yarış dedim. Drag diyorum. Turnuvaya tıklıyorum. Buradan ilk turnuvamıza da girmiş bulunalım. on bin dolar verip giriyoruz turnuvaya. Kazanırsak finale çıkıp elli bin dolar para alacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Normal drag'daki gibi arabalar olmuyor burada. Daha hızlı arabalar mevcut. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Lastiğimizi ısıttık derken bir arabayı kaçırdık. Geri gelelim. Sarı ışık bir yansın. Yandı. Gaza basalım. Lastik soğudu gerçi ama. Neyse, hızlı kalktık zaten. Bizi büyük ihtimalle hiç yenemeyecekler burada. iki yüz otuz kilometreye kadar çıktık ama yarışı biraz geç tamamladık. iki yüz yirmi dokuza çıkmışız. Sürekli yeni skor diyor. Ha, bu şeyden dolayı diyor. İşte yol uzunluğuna, kısalığına, yaptığınız yarış şekline, cinsine göre rekorlar hepsi ayrı kategoride sıralanıyor. O yüzden ilk baştaki sıfır yüze rekor dediği gibi burada da dedi. Çünkü bu turnuvada ilk defa yarışıyoruz. Tekrar lastikleri ısıtalım. Arabayı boşaldık. Gaza basıyoruz ve yeşil. Bakın bu adamın biraz daha ucu gözüktü bizde derken vites attırmayı unuttum. Umarım bizi geçmez. Yetişemedi bile. Gerçi Yakınmış gibi. Evet, kutu kazandık level attığımızdan dolayı diyeceğim. Yok, iki tane kutu verdi, çok güzel oldu. Biri turnuvadan dolayı verdi herhalde. Diğerinde level attığımızdan dolayı verdi. Bakalım iki tane kutudan ne çıkarabileceğiz. İnşallah para falan çıkar ya da satabileceğimiz, para edebilecek bir şey çıkar. Bakalım şimdi bir rekor kırmaya çalışayım bir. Vitesleri kaçırmadan. Şöyle güzelce bir yarışayım. Lastiği ısıttık. Boşaldım arabayı, gaza basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu arkadaş bizi geçecek sanırım. Hayır. Yok, geçti bile. Gördüğünüz gibi verdiğimiz para da yalan oldu. <laughs> Turnuva da yalan oldu. Gördüğünüz gibi buradaki arabalar normal drag'daki gibi değil ve kaybedince hiçbir şey kazanamıyorsunuz. X P bile vermiyor oyun. Şöyle geri gelelim. Neyse, belki kutuların içinden bir şeyler çıkar. Burada level aldığımızdan dolayı X P bir kere daha veriyorum. Garaja geliyorum. Sağ taraftaki iki tane kutumuzu açalım bakalım ne çıkarıyoruz. Birinden gene rüzgarlık çıktı. Umarım bundan para edecek bir şey çıkar. Bundan da elmas jant çıktı. Şöyle rüzgarlığa bakalım bir tekrar. Az önceki rüzgarlıktan daha ucuz sanırım. Şöyle parçacıya gidelim bir. Aynen yirmi bir bin iki yüz elli dolar. Bunu satıyorum tekrardan. Janta bakalım, o pahalı gibi. Gayet iyi oldu. iki yüz yetmiş iki bin dolara arabayı güzelce yükleriz. Bakalım burada iki yüz yetmiş iki bin dolarlık jant arasından. Evet, oyun içinde de satılmıyor jant. Kutudan çıkıyor sadece. Böyle bir güzelliği de var oyunun. Buradan alamadığınız boyaları, yani alamadığınız dediğim mesela işte aklınıza farklı bir renk vardır. Ama burada yoktur. Kutudan çıkma ihtimali var yani. Aynı jantta olduğu gibi ya da lastiklerde mesela burada en sonda mavi slick lastikler mevcut. Ama kutudan bunun pembesi, kırmızısı, moru çıkma ihtimali de var yani. O şekilde. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Başka istediğiniz araba oyunu vesaire bir şey varsa öğrenmek istediğiniz oyun ala-, oyunla alakalı yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki bölümün devamı için ya da bu oyunun devamlılığı için de yorumlara nokta yazmanız ya da videoyu izlemeniz yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.